Hiçbir enflasyon hedefin tutmamış, hiçbir öngörün tutmamış, hiçbir yolu bitirmeden her yoldan geri dönmüşsün. Millet de ne yapıyor? Dövize kaçıyor, gayrimenkule kaçıyor, şu an olduğu gibi altına kaçıyor. Merkez Bankası Başkanı da çıkıp diyor ki ya milletimiz altına kaçmasa biz enflasyonla daha kolay mücadele edeceğiz. Halbuki bu da doğru değil. Milletin yastığın altına kaçırttığı diyelim ki beş yüz milyar dolara yakın bir altın olduğu söyleniyor. Bu Merkez Bankası'na, bu Merkez Bankası'nı idare eden iradeye, yani Cumhurbaşkanı'na güvenmediği için halkımız parayı almış yastığın altına koymuş. Biz de yıllardan beri güvenmeyin diyoruz zaten. Bugüne kadar da haklı çıktık. Merkez Bankası'nın başkanının ülkesini dolandırdığı bir ülkede başka ne kaldı ki geriye? Unutmayalım, o arka kapıdan satılan dövizin Türkiye'ye sırf Merkez Bankası'na maliyeti iki bin yirmi dört yılında sekiz yüz on sekiz milyar T L olmuştu. iki bin yirmi üç yılında bunu biliyoruz. Hazineye maliyeti de yaklaşık yedi yüz milyar T L kadar da hazineye maliyeti olmuştu bu uygulamanın. Dolayısıyla bu kişiler karşımızda, yani bunlar sanki yemin etmişler, bizim ifade etmediğimiz, suistimal etmediğimiz, yolsuzluk çarkımıza buluşturmadığımız hiçbir şey kalmayacak diye adeta yemin etmişler ki en itibarına ihtiyaç duyduğumuz, kurumun da ihtiyaç duyduğu, millet olarak bizim de ihtiyaç duyduğumuz bu itibarı olmayan itibarı yerle yeksan ettiler maalesef. yirminci yüzyılın başında Tevfik Fikret ne diyordu? Yiyin efendiler yiyin. Çatlayıncaya patlayıncaya kadar yiyin, bu devri hanuman bir daha gelmez anlamında bir şiiri vardı. Hiçbir şey değişmemiş memlekette. Dolayısıyla bugün de bir dinci e, talan ekibi var, bir ganimet ekibi var. Bu dönem bir daha gelmez diye balık baştan kokar. Herkes sağdan hizaya girmiş. İmam şunu yaparsa cemaat bunu yapar. Herkes Erdoğan'a benzemiş. Bu devranda kim neyi kaldırıp götürebilirse götürüyor. Suç olmadığına inanıyor. Bedel ödemeyeceğine inanıyor ve bunu yapıyor.